Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmir Aralık iki bin yirmi dört aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız İzmir namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere gerekli aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda görebiliyorsunuz zaten İmsak'tan yatsı vaktine kadar tam altı tane zaman e, dilimini buradan takip edebiliyorsunuz. E, teker teker sizlere gösteriyoruz. Bakın bir Aralık'tan e, yirmi altı Aralık, yirmi yedi böyle gidiyor. otuz bir Aralık'a kadar videomuzu durdurarak da istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenebiliyorsunuz. İzmir biliyorsunuz Ege bölgesindeki e, en büyük şehrimiz ve oldukça önemli e, yapılara da sahip mimari olarak ve insanların gerçekten e, görmek istediği yerler. E, ekranda da zaten bu namaz vakitlerini takip edebiliyorsunuz. İzmir ilimizde de birbirinden güzel önemli e, cami yapılarımız bulunmakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.